Var olmak için mi yaşıyorduk, yoksa başka bir amacımız mı vardı? Sordum bunu kim bilir daha kaç yaz deliliğime. Babam atıldı öğretmenlikten. Annem de çok uzun hastalandı. Gül Berberi Salih divan yolunda ustamdı. Yeşil Hoca tek başına bir tarikattı ve oraya gelirdi fal baktırmaya. Ramazan yaza rastladı. Pideli, sebilli ve salihalı tenha bir İstanbul'da. Evimizi bozuk paralarla döndürürdüm. Çünkü babam kamyonla şarap satmayı başaramadı. Ablam dedemleri Edirne'den getirdi. Taftadan sarı bir elbisesi ve kurdelası vardı. İlk kez tutuklandım kapalı çarşıda. Kaçak don lastiği satarken ve bileğim sicimle bağlandı. 9'undaydım artık ve polise amca dememeye başladım. Alemdar Karakolu'nda sabahladık. Piçler, hırsızlar ve biz ev geçindirenler. Ben dayak yemedim ama çişim sık geldi. Çok uykum geldiği için üzülemedim. 4. sınıfı Cankurtaran'da okudum. Atilla elleri üstünde yürürdü ve bir gün öldü. Menenjit olduğunu baş öğretmen bize anlattı. Kardeşim törende güldü ve utandım halimizden. Şişman Adalet Hanım'ın sınıfındaydım. Gülçin'i ve Tülay'ı anımsarım. Gün Gazetesi ve Marko Paşa tramvayda sattım. Bir akşamüstü az daha kolumu kesiyordu. Sabahlan 50 simitten 50 kuruş kazanıyordum. Can para karşılığı köfte yapıyorduk. Bir konak yandı. Bunların hiçbirine üzülmem bile. Ablamlar Edirne'den döndüler. Babam yeniden öğretmenliğe alındı. Amasya'ya gittik. 2 denk, 4 tahta bavul, Haydarpaşa'dan 3 gün. 1948 yazını hep anarım. Herhalde başka bir amacımız vardı. Yoksa ben niçin o kadar yoksul olayım? Ve niçin ağlayayım durup dururken? 1948 yazını hep güzelledim, civitledim ve naftalinledim. Derin sandıklardan çıkarır, arada okşarım.